Tek Stoper'den herkese selamlar. Son videonun geri dönüşlerinin beni ne kadar mutlu ettiğini asla anlatamam. İzleyen, beğenen, yorum yapan, Tek Stoper'in yanında olan herkese sonsuz teşekkürler. Çok sevdiğiniz milli takım konulu 7şerden videolarına bir ekleme daha yapacağımız videoya hoş geldiniz. Bu videonun konusu birçok farklı nedenle birden fazla milli takımda oynamış futbolcular. Siyasi nedenlerle, duygusal nedenlerle, elinde olmayan nedenlerle birden fazla milli takımda forma giymiş 7 futbolcunun hikayesi için. Tek Stoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. Girişi gördüğünüzde ne alaka ya dediğinizi duyar gibi oldum. Ama konu Platini olunca insan şaşırmıyor. Futbol dünyasının şaibeli ismi Michel Platini, 1976 yılında ilk kez giydiği Fransa formasını 1987'ye kadar tam 12 sene terletti. Bu formayla 72 kere sahaya çıkıp 41'de gol attı. Mavi formayla bir kez Avrupa Şampiyonluğu ve bir kez de Dünya Üçüncülüğü elde etti. Kısaca o formanın efsanelerinden birisiydi. Platini 1987 yılının Nisan ayında oynanan İzlanda maçıyla birlikte milli takım kariyerini, aynı sezonun sonunda da futbol kariyerini sonlandırdı. O dönem futbolu bırakma yaşı düşük olduğundan böyle bir yıldızın futbolu 31 yaşında bırakması kimseyi şaşırtmadı. En azından geri dönmesini şaşırttığı kadar şaşırtmadı. 1988 yılında Sovyetler Birliği ile üst üste iki dostluk maçı oynayacak olan Kuveyt'in emiri Ahmet El Cebir yenilikçi bir isimdi. Ülkesini birçok alanda yukarı çıkartmak için yenilikler yapıyor, Kuveyt'in batıda iyi bilinmesi için çalışıyordu. Futbola da bir hayli ilgiliydi. Öyle ki Kuveyt Futbol Ligi'nin ve Kuveyt Milli Takımı'nın kurulmasında öncü olan isimlerdendi. İşte bu emir, o dönemin güçlü milli takımlarından Sovyetler Birliği ile oynanacak hazırlık karşılaşmasının Kuveyt futboluna iyi bir reklam olması için kolları sıvadı. Henüz 31 yaşında futbolu bırakan Platini'nin kapısını çaldı. Uzun görüşmeler sonrası Emir'in bizzat rica etmesi üzerine Platini futbola 21 dakikalığına geri dönmeyi kabul etti. Sovyetler Birliği maçının son 21 dakikasında sahaya çıktı. Maça herhangi bir katkısı olmadı. Resmi olmayan birçok kaynağa göre Platini'ye bu maça çıkması için epey yüklü bir ödeme yapıldı. Ama resmi olmadığı için kanıtlanamadı. Platini de tabii ki bu iddiaları reddetti. Sonraki süreçte resmi olmayan yollarla ödeme alma konusunda bir dünya markasına dönüşen Michel Platini'nin hiçbir getirisi olmadan sadece rica üzerine Kuveyt milli takım forması giydiğine siz inanır mısınız bilmiyorum. Ama ben pek inanmadım. Yani kısacası Michel Platini'nin Kuveyt milli takımı için 21 dakikalığına futbola dönmesi tamamen duygusal. Listemizin tek aktif futbolcusu Valon Berisha'da sıra. Kosova'dan İsveç'e göç eden bir ailenin çocuğu olarak 1993'te Malmö'de dünyaya gelen Berisha, ailesinin İsveç'ten de Norveç'e göç etmesiyle birlikte futbola 2009'da Norveç'te başladı. Çok geçmeden dikkatleri üzerine çeken Berisha, Norveç milli takımından davet aldı.
O dönem ülkesi Kosova bağımsızlığını yeni kazanmış ve resmi bir milli takımı olmayan bir ülkeydi. Valon bu nedenle Norveç'ten gelen teklifi kabul etti. 2012 yılında ilk kez giydiği Norveç formasıyla 4 yılda tam 20 maça çıktı. Norveç'le Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası elemelerinde mücadele etti. Baya baya Norveç milli takım oyuncusuydu yani. Bu sırada Kosova yeni kurulmuş bir ülke olmanın sancılarından birer birer kurtuluyor, sıra futbola geliyordu. 2014 yılında eski Yugoslavya ülkelerine özel olan eski Yugoslavya temsil ekipleri kuralı sayesinde resmi bir milli takım kurdular. Bu FIFA ve UEFA üyeliğinin yakında olduğunun bir işaretiydi. 2014 yılında malum olan 2016'da ilan oldu. Kosova önce UEFA'ya sonra da FIFA'ya resmi üye olarak kabul edildi. Bu şu demekti: Kosova artık resmi olarak milli takımını UEFA ve FIFA turnuvalarına sokabilirdi. O dönemin kurallarına göre bir futbolcu milli takımını değiştirebilmek için eski milli takımında en fazla 3 maç oynamış olmalı veya oynadığı tüm maçları 21 yaşının altındayken oynamış olmalıydı. Berisha bu ilk kuralı da karşılamıyordu. Ne de olsa 4 senedir 20 maçta Norveç milli takım forması giymişti. Ancak bir istisna vardı. Geçmek istediği milli takım Kosova yeni bir milli takımdı. Kosova ile Berisha'nın FIFA'ya ayrı ayrı yaptığı başvurular Kosova'nın özel durumu nedeniyle kabul edildi. Berisha, yıllardır beklediği Kosova'nın oynadığı ilk resmi maçta koşa koşa gittiği Kosova milli takımının tarihindeki ilk resmi golü atan isim oldu. Onun adına verilen ödüle özel bir videoda yaptığımız Ferenc Puskás'la devam ediyoruz. Ferenc Puskás 1945'ten 1955'e kadar tam 10 sene boyunca ülkesi Macaristan'ın milli takım formasını giydi. Bu süreçte oynadığı 85 maçta 84 gol atarak inşa edilmesi zor bir milli takım kariyeri de vardı üstelik. 1950'lerin altın takımıyla 1952'de bir de olimpiyat şampiyonluğu kazandı. Yani kaptan olduğu Macaristan milli takımının aynı zamanda simge oyuncusuydu. Takımı Honvéd'le de harika bir dönem geçiren Puskás için her şey iyi gidiyordu. Hem milli takımla harikalar yaratıyor hem de Honvéd'le üst üste bireysel ve toplu başarılar kazanıyordu. Ta ki 1956 yılında takımı Honvéd'de Şampiyon Kulüpler Kupası son 16 maçı için İspanya'da olan Puskás, ülkesinde özellikle de şehri Budapeşte'de Sovyetlerle Macarlar arasında gelişen kanlı olaylar nedeniyle içinde Zoltán Czibor ve Josef Bozsik gibi futbolcuların da olduğu birkaç takım arkadaşıyla birlikte ülkesine geri dönmeme kararı aldı. Macaristan ve FIFA tarafından yapılan baskılara ve vatandaşlıktan çıkarılma tehditlerine rağmen geri dönmeyi reddeden ve ailesini de yanına alan Puskás, Honvéd'le sözleşmesini usulsüz şekilde feshettiği bahane edilerek FIFA'dan tam 2 yıl men cezası aldı. Men cezası sonrası İtalya'da kendisine kulüp arayan ancak yaşlı ve kilolu olduğu gerekçesiyle çaldığı tüm kapılar yüzüne kapanan Puskás'a kapısını açan önce Espanyol sonra Real Madrid oldu. Ferenc Puskás burada adeta bıraktığı yerden devam etti. Eflatun beyazlı formayla çıktığı 182 maçta 157 gol attı. Bu performansı İspanya milli takımının dikkatini çekti. Zaten uzun zamandır Macaristan için oynamıyordu. Üstelik muhtemelen bir daha da oynamayacaktı. Bunu ve o dönem milli takım kurallarının çok katı olmamasını fırsat bilen İspanya, Puskás'a milli takımda oynaması için teklif götürdü.
Gönlü ülkesi Macaristan'dan yana olan ama artık imkansız olduğunu düşünen Puskás, kariyerini düşünerek bu teklifi kabul etti. 12 Kasım 1961'de İspanya milli takımıyla ilk maçına çıktı. İspanya milli takımında sadece 4 maça çıkan Ferenc Puskás, kariyerinin aksine burada hiç skor katkısı yapamadı. Kısa süre sonra da milli takımı tamamen bıraktığını açıkladı. Real Madrid'e kadar gelmişken buradan tek bir isimle ayrılmak olmaz. Alfredo Di Stefano 1926'da bir Arjantinli olarak doğdu. 1943'te River Plate'te futbola başladı ve gösterdiği üst düzey performans onu 1947 yılında 21 yaşındayken Arjantin milli takımına taşıdı. 1947 Copa America için davet aldığı Arjantin milli takımıyla çıktığı 6 maçın hepsine bir ay içerisinde bu turnuvada çıktı ve 6 maçta 6 gol katkısı yaptı. Arjantin ve Di Stefano bu turnuvanın yani Copa America'nın şampiyonu oldu. Turnuvadan sonraki süreçte futbolculara yapılan ödemelerin sık sık aksaması ve vergisel problemler nedeniyle Arjantin genelinde bir futbolcu grevi başladı. Bu grevin de etkisiyle Di Stefano 1949 yılında baronlar tarafından yönetilen bol paralı Kolombiya futbolunun lokomotiflerinden Millonarios'la anlaştı. Arjantin'de grev dönemi devam ederken Di Stefano'ya liginde oynadığı Kolombiya milli takımından da teklif geldi. O dönem FIFA'ya kayıtlı bir ülke olmayan Kolombiya, 1951 yılında çeşitli ülkelerle yapacağı dostluk maçlarında forma giymesi için Alfredo'yu takımda görmek istiyordu. Alfredo bu teklifi kabul etti. Ne de olsa Kolombiya FIFA'ya kayıtlı bir ülke değildi ve bu durum Arjantin milli takımında oynamasına etki etmeyecekti. Ama öyle olmadı. FIFA'ya kayıtlı dahi olmayan Kolombiya milli takımında çıktığı 4 dostluk maçı Di Stefano'nun bir daha Arjantin milli takım forması giyememesine sebep oldu. FIFA kayıt dışı da olsa başka bir milli takım forması giymiş olan Alfredo Di Stefano'nun bir daha Arjantin forması giymesine izin vermedi. Millonarios'ta 2 yıl daha geçiren Di Stefano rotayı Avrupa'ya çevirdi. Barcelona ve Real Madrid'in kendisi için girdiği savaştan galip çıkan Real Madrid'le anlaştı. Bu hayatını değiştirecek bir anlaşmaydı. Real Madrid'de adeta yeniden doğdu ve 4 sezonda oynadığı 125 maçta 112 gol attı. Daha sonra Puskás'ı da buna benzer bir süreç sonunda milli takıma dahil edecek İspanya Federasyonu'nun hedefindeydi. FIFA ilk başta daha önce 2 milli takımda oynamış Alfredo Di Stefano'nun 3. bir milli takımda oynamasına izin vermedi. Alfredo hiçbir özel durumu olmadan 3. kez farklı bir milli takım forması giymek istiyordu ve bu mümkün değildi. Yani olmamalıydı. İspanya önce 1956'da Di Stefano İspanya vatandaşlığını aldı. Sonraki süreçte FIFA'ya yaptığı baskılar sonucunda da istediğine ulaştı. Yaklaşık 6 senedir hiçbir milli formayı giymemiş olan Di Stefano 1957 yılında resmen İspanya milli takım futbolcusu oldu. Di Stefano kapanışını bonus bir bilgiyle yapalım. Tarihin en büyük futbolcularından kabul edilen ve 3 farklı milli takım formasını giyen Di Stefano, anlaşmazlıklar, yasaklar ve sakatlıklar nedeniyle bu 3 farklı milli takımda da tek bir Dünya Kupası maçına dahi çıkamadı.
3 farklı milli takım, Dünya Kupası'nda oynayamama ve İspanya. Bunlara bu kadar değinmişken Laszlo Kubala'yı anmamak ayıp olurdu. 10 Haziran 1927'de Macaristan'da Slovak bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Kubala'nın adını ilk kez duyanlardansanız nefis bir hikayeyi kaçırmışsınız demektir. Futbola 1945'te Ferencvaros'ta başlayan Kubala, geçirdiği harika sezona ve futbolcu olmasına rağmen yaşı geldiği için Macaristan ordusundan askerlik daveti aldı. Daha yeni para kazanmaya başladığı ve yıldız olacağı futboldan uzak kalmamak adına Slovak kökenlerine de güvenerek askerlik yapmamak için Macaristan'dan Slovakya'ya kaçtı. Bu bir çözümdü. Ya da o zaman öyle düşünüyordu. Bir mülteci olarak girdiği Çekoslovakya'nın büyük takımlarından Slovan Bratislava ile sözleşme imzalayan Kubala aynı zamanda Çekoslovakya vatandaşlığı da aldı. Vatandaşlığı alır almaz da milli takıma çağrıldı. İlk milli maçında 1946 yılında kökenlerinin ait olduğu yerde Çekoslovakya formasıyla çıktı. Onun için her şey çok güzel giderken eski ama sevmediği bir dostu yeniden karşısına dikildi. Askerden kaçmak için geldiği Çekoslovakya'da da zorunlu askerlik vardı ve milli oyuncu olmasına rağmen Kubala'yı orduya çağırıyordu. Kubala üniformayı giymeyi bir kez daha reddetti. 2 yıl önce askere gitmemek için kaçtığı Macaristan'a aynı sebeple yine kaçak olarak dönüş yaptı. Macaristan'da hava Kubala için yumuşamıştı. Bu yeteneği kaybetmemek adına halihazırda bulunan Macaristan pasaportundan da yola çıkarak onu Macaristan milli takımına aldılar. Kubala 1948'de Macar milli takım formasını sırtına geçirerek 2 yılda ikinci farklı formayı giyiyordu. Ne var ki son olmayacaktı. 1949'da Macaristan'da siyasi ortam komünizme doğru kaymaya başlayıp askerlik yeniden gündeme gelince atladı bir kamyonun kasasına Kubala. İki farklı takımda milli olan oyuncu bir kez daha mülteciydi. İtalya'nın mülteci statüsünü kabul eden kulüplerinden Pro Patria ile anlaştı. Ancak burada Macaristan Futbol Federasyonu'nun hem ülkeden kaçtığı hem de askerliğini yapmadığı için FIFA'ya ettiği şikayet nedeniyle sadece 6 ay oynayabildi. Bir yıllık men cezası Kubala'yı bekliyordu. Men cezası döneminde gayri resmi maçlarda gösterdiği performansla Real Madrid ve Barcelona'yı savaşa sokmuş, bu savaşın kazananı Barcelona olmuştu. Cezası biter bitmez Barcelona ile şov yapmaya başladı. 186 maçta 131 gol atan Yıldız, İspanya milli takımının da dikkatini çekmişti. Ya İspanya, sen de ne fırsatçı çıktın be kardeşim. Üstelik onu cazibeli kılan sadece oynadığı futbol da değildi. Komünist rejimden kaçmış, mülteci ve yetenekli bir futbolcunun İspanya milli takımında oynaması siyasi açıdan da İspanya için bir gövde gösterisi fırsatıydı. İspanya bu fırsatı kaçırmadı. Dönemin İspanya Kralı Franco'nun bizzat dahil olduğu görüşmeler sonucunda önce Kubala'ya İspanyol vatandaşlığı verildi, sonra FIFA'dan izin alındı. Uzun ve yüksek mevkili uğraşlar sonucunda hem Macar hem Slovak hem de İspanyol olan golcü 1953 yılında İspanya milli takımı ile ilk maçına çıktı. Oynadığı 19 maçta 11 gol atsa da o da tıpkı Alfredo Di Stefano gibi 1962 Dünya Kupası öncesi sakatlandı ve 3 milli takım sığdırdığı kariyerine tek bir Dünya Kupası maçı yazamadan önce milli takımı 5 yıl sonra da futbolu bıraktı. Burada da bir ekleme yapalım. Kubala'nın milli takım sayısı aslında 4. Macar, Slovak ve İspanyol yıldız İspanya milli takımından sonra Katalonya milli takımıyla 4 maça çıktı. Ancak bu maçlar resmi maç olmadığı için hiçbiri milli takım kariyerine yazılmadı.
Size Valeri Karpin desem aklınıza ne gelir? Benim aklıma Nihatlı, Kovacevic'li, Alonso'lu Real Sociedad kadrosunun fırtına sağ kanadı geliyor. İşte o Karpin listemizin 6. ismi. Karpin 1969'da o dönem Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği toprağı olan günümüzde Estonya sınırları içerisinde bulunan Narva'da dünyaya geldi. Futbola da 1987 yılında yine o dönem SSCB takımlarından olan Zvezda Tallinn'de başladı. Buradaki performansı onu kısa sürede CSKA aktarmalı şekilde Spartak Moskova'ya ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği milli takımına götürdü. 1991 yılının sonlarında giymeye başladığı SSCB milli takımı kariyeri çok uzun sürmeyecekti. Çünkü SSCB milli takımının ömrü çok uzun değildi. 25 Aralık 1991'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla milli takım da otomatikman dağıldı, ancak bir problem vardı. SSCB milli takımı Euro 92'ye katılma şansı elde etmişti. Üstelik UEFA ve FIFA bu problemin çözülmesi için çok kısa bir süre tanımıştı. Çözüm, eski Sovyet ülkelerinin futbolcularıyla kurulan Bağımsız Devletler Topluluğu milli takımında bulundu. Karpin'in doğduğu toprakların yeni sahibi Estonya bu topluluğa katılmamış olmasına rağmen Karpin eski SSCB futbolcusu olduğu için Bağımsız Devletler Topluluğu milli takımına katıldı. Eski Sovyet ülkeleri Estonya, Letonya ve Litvanya gibi kendi futbol federasyonunu kuran ülkeler hariç Bağımsız Devletler Topluluğu milli takımında toplandı. Turnuva Bağımsız Devletler Topluluğu için çok kısa sürdü ve Euro 92'ye gruplarda veda ettiler. Turnuva sonrasında topluluğa katılan ülkeler de bir bir kendi federasyonlarını kurmaya başlayınca BDT milli takımının ömrü sadece 7 ay oldu. Temmuz ayında Bağımsız Devletler Topluluğu Futbol Federasyonu Rusya Futbol Federasyonu, milli takımı ise Rusya milli takımı oldu. FIFA, Karpin gibi eski Sovyet futbolculara sonraki süreç için milli takım seçme hakkı tanıdıysa da Karpin doğduğu topraklar olan Estonya'yı değil Rusya'yı seçti. Bunun karşılığında da Rusya ismiyle oynanacak ilk milli maç olan Meksika maçının kadrosuna çağrılarak aldı. 1991 yılının sonlarında ilk kez milli formayı giyen Karpin, 8 ay içinde 3. bir milli takım formasıyla maça çıkarak kısa sürede üçlemeyi tamamlamış oldu. Tahmin edersiniz ki bu anlattığım hikaye sadece Karpin'e özel değil, bütün Bağımsız Devletler Topluluğu milli takımı futbolcularına özel. Ama ben aralarından en çok Karpin'i seviyorum. O yüzden bu listeye onu aldım. Listemizi futbol tarihinin en çok gol atmış ikinci ismiyle bitiriyoruz. Zaten böyle bir listeye de böyle bir final yakışırdı. Josef Bican 1913 yılında Avusturya'da yaşayan Çek bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Futbola da o dönemin işçi sınıfının ve göçmenlerin takımı olan Rapid Wien'de başladı. 1931 yılında katıldığı Rapid Wien'deki sadece iki sezonu onu daha 20 yaşında o dönemin yıldız milli takımlarından Avusturya'ya taşıdı. Avusturya ile katıldığı 1934 Dünya Kupası'nda Mussolini ve hakemlere etkisi olmasa belki Dünya Kupası'nı bile kazanabilirdi. Sonraki süreçte Bican, Rapid'den Admira'ya, oradan da kendi ülkesi olduğunu düşündüğü Çekoslovakya'nın Slavia Prag takımına geçti.
Geçti dediysem öyle bedavadan da geçmedi. Admira'ya bir şampiyonluk ve dönemin en yüksek bonservislerinden birini kazandırdı. Çek asıllı olması nedeniyle bu süreçte Çekoslovakya vatandaşlığını da aldı. Aynı dönemlerde doğduğu ülke olan Avusturya'da ise yer yerinden oynuyordu. Naziler Avusturya'yı ihlak etmiş ve yaklaşan 1938 Dünya Kupası'na gövde gösterisi yapmak için egemenlikleri altındaki tüm ülkelerden bir milli takım kurmayı hedeflemişlerdi. Doğal olarak Bican'a da teklif götürdüler. Bican bu teklifi kesin bir dille reddetti. Naziler için oynamayacaktı. Oynamayacaktı oynamamasına ama daha 4 yıl önce Avusturya için oynadığından yeni ve asıl ülkesi Çekoslovakya için de oynayamazdı. Bican 1938 Dünya Kupası'nın dışında kaldı. Üstelik Naziler Bican'ın peşini bırakmıyordu. 1939'da Çekoslovakya'da Almanya tarafından işgal edildi ve ismi değiştirildi. Bican artık Çekoslovakyalı değil, Bohemia ve Moravia Protektorası'ndandı. Almanya'nın özerk bir vilayeti haline almışlardı. Almanya bir kez daha Bican'ı milli takımda oynaması için davet etti ancak Bican yine reddetti. Nazi Almanya'sında oynamak yerine özerk ülkelerinin takımı Bohemia ve Moravia Protektorası milli takımında oynamayı seçti. Bu milli takımda 4 maça çıktı, 11 gol attı. 1939 yılında güçlü Almanya ile 4-4 beraber kalan milli takım bu maçtan kısa süre sonra feshedildi ya da ettirildi. Bu maçtaki 3 golün sahibi yine Josef Bican'dı. Almanya'nın tekliflerini reddetmekle geçen 7 yılın sonunda Naziler yenilmiş, Çekoslovakya yeniden ülke haline gelmiş ve milli takımını kurmuştu. 1913 yılında bir Çek olarak doğan Josef Bican 33 yaşındayken ilk kez Çekoslovakya milli formasına kavuştu. Nisan 1946'da Fransa karşısında ilk kez Çekoslovakya formasını giyen Bican sahaya aynı zamanda takım kaptanı olarak çıktı. 1946'da sırtına geçirdiği Çekoslovakya formasını 1949'da 36 yaşına geldiğinde sırtından çıkardı. 8 sene daha futbol oynamasına rağmen bir daha hiçbir milli takım formasını sırtına geçirmeyen Josef Bican arkasında 26 yılda atılmış 921 gol, 3 farklı milli takım ve dik bir duruş bıraktı. Birbirinden farklı hikayeler, 14 farklı milli takım ve 7 futbolcuyu konu alan videomuzun sonuna geldik. Bir bilgilendirme yapayım. Birden fazla milli takımda oynamış çok daha fazla futbolcu var. Ancak ben kendisi veya hikayesi en ilgi çekici olan 7 tanesini seçip sizinle buluşturdum. Sizin eklemek istediğiniz futbolcular ve hikayeler varsa onları da yorumlara bekliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, eğer kanalımızı sevdiyseniz abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Bu arada dikkatli olun, İspanya Federasyonu her an sizi de İspanya milli takımına çağırabilir. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek Tek Stoper kanalındaydınız. Hoşçakalınız.